Derdi, kederi, sevinci, neşeyi, kısacası hayatın her rengini ekranlarınıza taşımaya devam eden Baykuş'un Anadolu yollarındaki maceraları devam ediyor. Ve Baykuş yol kenarında rastladığı iki küçük sözde kuş avcısına akıl almaz bir oyun oynuyor. Ne yapıyorsunuz? <laughs> gülme gülme gülme. Dik dur karşımda. Niye? Ne yapıyorsun sen? Silahı yapacağım. Silahı yapacağım. Ver bakayım silahı. Ne silahı bu? Tek saçma. Ne yapacağım bu saçma ile? Kuş avlayacağım. He? Kuş avlayacağım. Kuş avlayacağım. Bak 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 bak. Şuna bak. Sen kuş avlayacaksın. Hı. He? Baykuş avladın mı hiç? Yok. <laughs> <laughs> ver bakayım şu senin. Ver bakayım. Ver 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 ver. Şimdi bunu yapacaksınız. Kuş avlayacaksın. Herkes evet. yapıyor. He? Herkeste var diye biz de yapacağız. Yazık değil mi o kuşlara? Tek kuş için değil ki öyle aldık teselli oluyoruz. Kıvırma. Ben kimim biliyor musun? ki Ha? Yok. Evet. Burada ben hikayeden röportaj yapıyordum. Evet. Ben Kuşlar Cemiyeti Başkanı Baykuş. Baykuş mu? Um. Evet. Kuşlar Cemiyeti Başkanı Baykuş. Seni tutukluyorum. Tutukluyor musun? Evet. Seni tutukluyorum. Suçüstü yakaladım. Silahı da saklamışsın buraya. Tek saçmayı... ...buraya koyduğun için tutukluyorum seni ver Baykuş? Ben saklamıyordum ki. Saklamasın. Böyle zaten gözüküyor dedik ki. Adın ne senin? Benim. Ha senin? Umut. Umut. Senin? Mehmet. Mehmet. Şimdi 20 yıl ağır hapis cezası var bir de bunun. 20 yıl mı? 20 yıl. Ya böyle gülme, gülme. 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 Gülme kuşu avlayacağım. Demir he? köprüye gidiyor. Demir köprüye mi gidiyor? Evet. Gelin bakalım şöyle sizi bir tutuklayayım. Gelin şöyle. Arı ee, Kuşlar Birliği ikinci başkanı e, Vedat Kuş'a haber verin arkadaşlar. <laughs> Tut, tutuklu arabasını hazırlasınlar. <laughs> Yaptığınız çok ayıp bir şey çocuklar. Hayvanları evet. sevin, kuşları sevin. Gel buraya kaçma. Oy. Efendim. Kaçma. Ha şunu hani. Kaçmayı mı düşünüyorsun? Hayır. Ha? Düşünmüyorum. Tut şunu ya. Bana ne? Bir dakika. Efendim? Niye tutmuyorsun Sen, Senin alakan yok mu Benim alakam yok bu alaydan amca. Ben Demir Köprü'ye gideceğim gezmeye. Suç ortağı değil misin? Buraya gel. Sakın kaçmaya çalışma. Hayır. Suç ortağı değil misin? Hayır amca yemin ederim. Tanımıyor musun bunu? Bu akrabam olur ama ben... ...Demir Köprü'ye gezmeye gideceğim. Bu suç aleti senin elindeydi. Yanlış mı gördük biz? Tamam bu benim Tabii elimdeydi. Tamam abi ya özür dileriz. Hayır. Bu suç aleti de senin elindeydi. 20 yıl sen yiyeceksin. 20 yıl bu yiyecek. <laughs> Bir dakika buraya gel bakalım. Adın ne senin? Mehmet. Mehmet. Kuşları öldürüyorsunuz Mehmet. Ben hiç kuş vurmadım ya. E bu ne geziyor elinde? Suç aleti bu. Abi, Suç üstü yakalandınız. Alın bunları. Ha? Yalnız bizi bırakın. Bırakamam. Bırakamam. Sizi tutuklamak zorundayım ben. <laughs> ha? Bunu kuşları vururken yapacaktın. ufaktı. Hayvanlar öldürüldü mü? Ben de bir köprüye gezmeye gidiyorum amca. Ben yani bunu yeni almıştık. Ee? Hiç kuş vurmadın mı hiç. Hiç daha evine. Daha... ben daha. Ben bundan hiç haberim yoktu. O gökyüzünde uçan kuşlara acımıyor musunuz vururken? Acıyoruz. He? Hiç vurmadık ki zaten yorulmasın. Niye acıyorsun peki? Niye o zaman acıyorsun? Vurmadığım hiç şey acıyor Onlar onlar da bir canlı. Onlar da bir canlı değil mi? Onların canı var bizim canı var. Evet. <laughs> Demek siz o bir karış boyunuzda oyun oynamayı bir kenara bırakıp utanmadan kuş avına çıkarsınız ha? E sizin hakkınızdan da sözüm ona kuşlar cemiyeti başkanı Baykuş gelir ancak. Kuş vurduğun kanaatindeyiz yani biz senin parmak izlerinden anlaşıldı. Ver bakayım şunu. Bak dur bir tarama yapıyoruz. Işığı görüyor musun? Işığı gördünüz mü? Bu ışıktan dolayı burada senin daha önce kuş vurduğun anlamına geliyor. Sen sapanla vurmuşsun. Sapanla. Sapan. Mı? Sapan. Lastik. Veya he, lastikle falan vurmuşsun. Vurdun mu, vurmadın mı Doğruyu söyleyeceksin. Ben ben abi, tut Yemin şu. ederim. Köyü... Ben... Dur su köyü... dakika, ne? Yem, yemin ederim. He? Hi, su bıraktım. Yemin ederim. Ben hiç kuş vurmadım. Bazı... Evet. Evet, evet yemin ederim. Bazı arkadaşlar vuruyor diyorum. Ben geliyordum. Geliyordum yolda bir kuş çarpılmış. Onu kaldırdım, bir kenara koydum. Peki bu suç aleti. Bu suç aleti. Üzerinizde yakalandı, ne yapacağız şimdi? Şimdi biz yalan mı söylüyoruz? Gidelim köyümüze, sorak bakın ben tek seçmem var mıydı yok evet. muydum? Biz sana yemin ediyoruz, Allah'a sen bize inanmıyorsun. Ama kuş vuruyorsunuz çocuklar, ben, niye inanayım hiç, yok, ben, Vuruyorsunuz hiç, demeyin, vurmuyoruz biz diyor. Gidelim köye ya. Hiç kuş vurmadım ben. Hayatımda hiç kuş vurmadım. Kuşlar Cemiyeti Başkanımız, ikinci başkanımız var, o şahin konuşsun. Bir dakika. Verin çocuklar kimlikleri. Hadi hadi işlem başlattı ya. Hadi, hadi. İşle, başlat hadi gel. Kelipçe. arkadaşlar. Sen dur ben son olarak ifadelerini alıyorum. Gel buraya. <laughs> suç aleti, <laughs> suç aleti üzerinizde bulunduğundan dolayı ağlaman hiç gerek yok. Bana bak. Adın ne? Mehmet. Ad soyad? Mehmet Altan. Mehmet Altan'ın 25 yıl kuş vurma suçundan ağır hapsine. Ağır hapis ceza. Adın ne? Gülme. Adın ne? Umutsalım. <laughs> Umut'un ee, devleti ve hukuku hiçe sayması dalga geçer gibi gülmesi dolayısıyla 20 yıl ağır hapsine 5 yılda 5 yılda cezasına karar verilmiştir. Suç aleti elinde yakalandığı için ağlaması hafifletici bir neden olarak görünmemiştir. Hiç kuşulmadım. Yemin ederim şerefim. Şerefim namusumuzun üzerine yemin ederim. Ben hiç kuşulmadım. Bir dakika 24 yıl harap isteyeceksin. Eğer vurduysan, vurdum arkadaş da itiraf et, seni serbest bırakacağım. Eğer ortaya çıkarsa kuş vurdun, 24 yıl yatacaksın götüreceğim seni. Eğer doğruyu söylersen serbest bırakacağım. Doğruyu söylersen serbest bırakacağım. Karar ver. Ya doğruyu söyleyeceksin, serbest bırakacağım. Af, affedeceğim. Bu gözyaşlarından dolayı hafifletici nedenler olarak görülüyor. Ya da içeri atacağım. Karar ver. Doğru ve dürüst ol. Dürüstlük sana kazandıracaktır. Ben... Doğru ol. Dürüst ol. Vurduysan vurdum da bırakacağım seni. Namusum, şerefim üzerine yemin ediyorum. <laughs> bir kez vurdum artık. Kuşları çok seviyorum. Bir de bir yavru kuş. Bir dakika. <laughs> dur. Dur orada. Tamam. Şimdi az önce hiç vurmadın dedin ağladın. Evet. 24 yıl ağır, hapsin isteniyor. Tamam mı? <laughs> Bana bak. Bana bak. <laughs> dur. Kımıldama gel şuraya. Bana bak, 24 yıl Arap seni Şimdi bir tek bir şey duymak istiyorum. Evet. Vurmadım dedin. Vurdun mu? Vurdum. Kuş vurdun değil mi? Bir kez vurdum artık. Şimdi elde iki kuş besliyorum. Ağaç, ağaç. Kuş besliyorsun, gel buraya. Peki bir daha kuş vurmayacağına? Artık kuş vurmayacağıma ve kuşları seveceğime şerefim ve namusum üzerine yemin ederim. <laughs>